Gördüğünüz gibi Kiraz sadece iki parmakla yürütürüm. Katiyen çekmez. İlk başlarda çıktığınızda evden çeker. Hani enerji dolu olduğu için. Ama bırakın çekmesine izin verin çünkü haliyle çok enerji dolu hayvan. Böyle arada kafasına göre tabii yön değiştirir. Normalde eğitimde izin yok buna. Sağdan yürümesi gerek. Bu beni ilgilendirmiyor. Bana fark etmiyor. İstediği gibi yürüsün. Gel Kiraz. Nereye gidiyor? Gel. Kafana göre yön değiştiremezsin. Gel. Tam da eğitim hakkında video yapıyorum. Böyle olmaz. Gel. Gel hadi. İsyan bayraklarını çekiyor şu an. Gel hadi, komşulara rezil olacağız. Gel yine. Gel. Hı, isyan. Hadi gel. Kiraz. Kiraz. Yalnız bu videoda ne kadar göbekli olduğum bayağı belli oldu. Gel. Kiraz. Dur bekle, araba geçsin o zaman. Geçti, gel. İyi tamam hadi. İyi hadi. Tabii benim yaptığımı siz yapmayın. Köpeğinizin her istediği yönden gitmek zorunda değilsiniz. Ama Kiraz 6 olduğu için hani zaten bildiğiniz gibi fazla yaşayamıyorlar. Bari istediği gibi olsun hayat, değil mi? Kısa. Şöyle. Tabii her istediğini yaptırmıyorum, o ayrı bir şey. Ama bu aralar fazla yürütemiyorum. Kiraz gel. Böyle 2 saat koklatıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Bu her köpek için geçerli. Tamamen sabırlı olmanız gerekiyor. Kiraz bilmediğin topları alma. Gel. Bırak o topu, gel. Gel. Gel, bilmiyoruz, gel. Kim topu? Almadın değil mi? Topu aldı. Kiraz bırak. Bırak topu. Aferin. Zehirli midir değil midir bilmiyoruz. Gel. Gel. Hayır. <laughs> Topu bırak. Dur. Hadi gel. Hayır. Kiraz. O top bizim değil. Gel. Gel. Allah'ım yarabbim. Ay. İyi tamam. Nerede top? İyi al topu. Topu al. Al topu. Hı. İyi. Gel şimdi eve götür hadi. Hadi. Ha, hiç topun yok çünkü ondan. Hani fakirsin ya. Bu da bizim sabit gittiğimiz dükkan. Onun için buraya her zaman gelmeyi istiyor.
Burada şeker veriyorlar Kiraz'a. Öyle yani. Gördüğünüz gibi Kiraz hiçbir zaman çekmez. Yürüyüşün ilk dakikaları çekerse köpeğiniz, bu gayet doğaldır. Çünkü enerji doludur hayvan. Bir 5-10 dakika verin ona. O iyice yürüdükten sonra enerjisi iyice biter. Ondan sonra onu eğitmeye başlarsınız. Bir hayvan eğer çok enerjiliyse, yani enerjisi doluysa kesinlikle eğitimi daha zordur. Çünkü o an yani o enerji patlaması yaşıyordur. Kiraz yolun ortasından geziyoruz. Gel. Heh, şöyle. Hala ağzında da top var. Heh. Neyse biz eve neredeyse vardık. Sorularınız varsa alta yazabilirsiniz. Haydi.